Aslan ve sevgili yükselen aslan burçları, haftaya organizasyonlarla başlıyor olabilirsiniz. Biraz daha böyle iş seyahatlerinin, iş görüşmelerinin, iş toplantılarının biraz daha yoğunlaştığını hissedebilirsiniz. Arkadaşlarınızla ilgili bazı organizasyon konuları gündemde olabilir. İşinizle ilgili bazı organizasyon konuları gündemde olabilir. Biraz daha böyle davet, biraz daha kalabalıklarla ilgili konuların tetiklendiğini hissedebilirsiniz. Sivil toplum kuruluşları ya da vakıflar, belki dernekler, bunların bazı organizasyonlarına katılacak olabilirsiniz ya da bu konularla ilgili bu alanlarda görev alacak olabilirsiniz. 17 Ekim'de bir dolunay gerçekleşti biliyorsunuz. Bu dolunayla birlikte tetiklenen gündemlerinizle ilgili imzalar söz konusu olabilir. Yani dolunayda gündeme gelmiş bazı konuların tamamlanma sürecinde olduğunu hissedebilirsiniz. Bununla ilgili bazı görüşmeler, bazı yazışmalar söz konusu olabilir ve bunun akabinde de bazı imza süreçleri gerçekleşecek olabilir. Ve hafta sonuna doğru biraz daha kendiniz odaklı harcamalarınız söz konusu olabilir. Kendinizle ilgili, kendinize dair harcamalar, alışveriş yapmak isteyebilirsiniz. Dediğim gibi birazcık böyle hafta sonu para kazanma stili, harcamalar, biraz gündemleriniz bu anlamda önem kazanabilir. Belki de bir yatırım yapma durumunuz varsa bununla ilgili araştırma da yapacak olabilirsiniz. Ya da bununla ilgili belki bir ev alma durumunuz varsa ya da bir mülk alma durumu söz konusuysa ya da bir araç alımı düşünüyorsanız yine bununla ilgili bu hafta sonu birazcık görüşmeler söz konusu olabilir. Biraz böyle finansal anlamda gündemleriniz tetiklenebilir hafta sonuna doğru.